Değerli katılımcılar ve değerli Ankara Üniversiteliler, 15 Temmuz özel yayınımızda Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın Erkan İbiş ve Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Abdülkadir Gürel hocalarımızla birlikteyiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü yurdumuzun dört bir yanında anılıyor. Biz de Ankara Üniversitesi olarak bu tarihi günde kaybettiğimiz şehitlerimizi saygıyla anıyor ve gazilerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, 15 Temmuz 2016 tarihinde hain darbe girişimine dur diyen, sokaklara dökülen, demokrasiyi savunan milyonlar gibi bizler de milli iradenin zaferini kutlamak, şehitlerimizi anmak ve 4. yılında 15 Temmuz'u konuşmak için Ankara Üniversitesi adına bir aradayız. Evet Sayın Rektörüm, öncelikle dilerseniz ülkemizdeki darbeler tarihiyle başlayalım. Ne yazık ki pek çok darbe yaşadık yakın tarihimize baktığımızda ve 15 Temmuz'da bunun son noktası oldu hain darbe girişimi. Hem 15 Temmuz demokrasi mücadelemiz açısından neden önemli, hem siz yakın geçmişten bugüne kadar yaşanan darbeleri, darbe girişimlerini ve özellikle 15 Temmuz'u nasıl yorumluyorsunuz? O gece hissettikleriniz, daha sonra yaşananlar, bütün bunlarla ilgili isterseniz sizden bir giriş alalım, ardından sohbeti derinleştirelim. Buyurun.
Öncelikle tabii 15 Temmuz haftasında Milli İradenin Zaferi temasıyla böyle bir webinarlar serisi, video konferanslar serisi yapılmasından dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Şimdi tabii ben Abdülkadir Hocam da aslında çok iyi bilir. Bizim kuşak aslında çok darbe ya da darbe teşebbüsü gördü. 1960 belki biz o zaman çok küçüktük, hatırlamıyoruz. Yaşayarak yaşadığımız dönemi hatırlamıyoruz ama daha sonra bunları çok okuduk, yazdık, neler olduğunu çok bilgi sahibi olduk. Arkasından 12 Mart 1971'i hepimiz hatırlıyoruz. Onları arkasından 12 Eylül 1980 darbesini artık iliklerimize kadar hissettik. Bitmedi, ondan sonra devam etti. İşte 28 Şubat 1997'de bir teşebbüsü vardı bu şeyin. Arkasından işte 27 Nisan 2007 muhtırası gibi bir, o da bir teşebbüs aslında, belki darbe değil ama işte 15 Temmuz 2016'ya gelinceye kadar pek çok darbe ya da darbe girişimi, teşebbüsü, demokrasiye müdahale eylemini yaşadık. Dolayısıyla aslında belki bizim kuşakta darbeler ve darbe teşebbüsleri kuşağı olarak adlandırılabilir. Hani X, Y, Z diyorlar da bizimkine de böyle bir şey denebilir belki Türkiye'deki kuşak olarak. Tabii Ben 12 Eylül 1980 darbesinde yaşadım, hatırlıyorum. 15 Temmuz darbe girişiminde dakika dakika yaşadım, hatırlıyorum. Tabii yani çok korkunç bir şey. Korkunç hissediyorsunuz. Her ikisinde ama bunda gerçekten uçakların kalkıp gözünüz önünden geçip sizin milli iradenizin temsilcisi Millet Meclisi bombalamasını hiç unutamıyorum. Hala o geceyi yaşıyorum. Tüylerim diken diken oluyor. Oturduğum apartmanın penceresinden düşünebiliyor musunuz? Akıl tutulması benimki de uçağa bağırıyorum orada Allah belanızı versin diye. Yani o göğü yırtan sesiyle gecenin karanlığında kendi bayrağınızı taşıyan uçağınızın, kendi meclisinizi, kendi silahlı kuvvetlerinizi ya da vatandaşınızı bomba attığını gözünüzle görüyorsunuz. İsyan ediyorsunuz çaresizlik içerisinde. Bunları yaşayan bir kuşağız biz. Gerçi buradakilerin hepsi yaşadı. Ama 15 Temmuz'un çok önemli bir farkı var. Bilmiyorum hocam ne der. Şimdi 15 Temmuz'da darbe yapan işte 3 tane 15 önce diğer darbelerde işte bir askerdir, grubudur, genelkurmay başkanıdır, bir muhtıra yazar, bellidir, imzası olan bellidir. Burada hepimiz gerçekten biliyoruz ama ortaya çıkıp da bunu ben yaptım diyen, biz yaptık diyen grubu görmedik biz. Bir tuhaf bir yapı var. Yani diğerlerinden biraz farklı bir yapı. Ama tabii ki bunun yapının şeyi de uzun yıllardır Türkiye'de kurumların içerisine, toplumun en ufak hücrelerine, askerlerin en ufak birimine kadar sızan bir yapı var. Ama o yapının da temel amacı Türkiye Cumhuriyeti'ni bölüp parçalamak, devleti parçalamak, küçük uydu devletçikleri haline döndürmek. Yani Kurtuluş Savaşı'nda emperyalist güçlerin yapamadığını burada yapmak. Yani aslında işte şu anda hemen arkamızda duran Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün projelerini, emeklerini, onun silah arkadaşlarının çabalarını, şehitlerin, gazilerin çabalarını ortada kaldırıp yok etmek. Dolayısıyla gerçekten millet iradesine karşı yapılan hain bir şey. Millet iradesi bu. Olması gereken bu. Demokrasiye düşmüş bana göre bir kara leke bu. Hepimiz nefretle kınadık. Gerçekten mide bulandırıcıydı ama Türk milleti olarak da hepimiz topyekün bu tepkiyi gösterdik. Hangi görüşten olursa olsun, hangi düşünceden olursa olsun, hangi kökten olursa olsun bu vatanın bölünmezliğine, İstiklal ve istikbaline inanan, bu bayrağa inanan, güvenen herkes bu noktada kenetlendi. Birlik beraberliğimizi tazeledi aslında bizim bu ve çok hızla da püskürtüldü. Elbette ki bu süreç içerisinde gerçekten Cumhurbaşkanımızın koyduğu net tavır çok çok önemliydi orada. O direnci göstermesi çok çok önemliydi. Şükürler olsun biz o dönemde gelecekte çok daha büyük felaketlere yol açabilecek bir yapıdan da büyük ölçüde kurtulmuş olduk. Dolayısıyla o gece bizim kuşaklarda çok büyük iz bırakmış, asla unutulmayacak, hala belki rüyalarımıza giren, hala belki günlük yaşamımızda zaman zaman hissettiğimiz bir acı, bir üzüntü, bir tepki, bir öfkeyi içeren bir duygu selini de hala hissediyoruz, yaşıyoruz.
Hakikaten hepimiz için tarihi bir gündü. Peki Abdülkadir Hocam, size dönmek istiyorum. 15 Temmuz Ankara Üniversitesi için neler ifade ediyor? Bir şehit öğrencimiz var, Yasin Naci Ağaroğlu. Her sene kendisini anıyoruz. Çalışanlarımız arasında şehitler, şehit yakınları, gazilerimiz var. Ve hatta Yasin Naci Ağaroğlu daha sonra şehit olduktan sonra mezun oldu. Mezun olduktan sonra diploması üniversite ailesine teslim edildi.
Aile sağlığı.
Neler söylemek istersiniz? Hem FETÖ'yle mücadele bağlamında hem de Ankara Üniversitesi için 15 Temmuz'un anlamı bağlamında.
Her şeyden önce 15 Temmuz'da hayatlarını kaybedenleri rahmetle anıyoruz. Bu arada üniversitemizin şehidini de tekrar rahmetle, minnetle anıyoruz. Onun dışında Ankara Üniversitesi için ne ifade ediyor sorusunu Türkiye için ne ifade ediyor demek. Yani bütün Türkiye için ne ifade ediyorsa bizim için de onu ifade ediyor. O geceyi aşağı yukarı Sayın Hocam'la, Erkan Hocam'la birlikte sürekli telefonla görüşerek ne olduğunu çözmeye çalışarak geçirdik. Tahminlerimiz gece yarısından itibaren netleşmeye başladı. Ertesi günde hep birlikte şu anda içimizde olmayan Beraattin Hocamızla da birlikte Büyük Millet Meclisi'nin o oturumuna da seyirci locasında katıldık. <clears throat> Yani 16 Temmuz günü. Burada bir diğer hocamın söylediği gibi diğer darbelerden farkı Bambaşka bir yapı ülkenin kılcal damarlarına kadar işlemiş ve belki de yani ben şahsen farkında olmadığım bir yapının son nihai olarak ülkeyi ele geçirme teşebbüsü. Çok şükür akip kaldı, başarısız oldu teşebbüsü ve darbeler zincirinin de son halkası ve başarısız halkası. Dilerim bu lanetli teşebbüsler bir daha olmaz. Benim temennim bu. <clears throat> Biz bütün devlet kurumları gibi son derece ciddi olarak mücadele ettik. Ama hukuk içinde bunları değerlendirdik ve gerekli olan işlemleri bütün Türkiye'de yapıldığı gibi biz de yaptık. Ama dediğim gibi tamamen hukuk içinde kalarak o yasaların, o kanun hükmünde kararnamelerin bize verdiği yetkiyi aşmadan o sınırlar içinde biz elimizden geleni yaptık. Ankara Üniversitesi için 15 Temmuz'un önemi Türkiye'nin bu tür yapılanmalardan, sinsi yapılanmalardan, hatta tarihe uzanırsak haşhaşi yapılanmalarından, bu ben biraz yani başkaları da yaptı ama ben gerçekten bu yapıyı Hasan Sabbah'ın Selçuklulara yaptığını sonunda tamamen şeye o haşhaşi yapılanmaya benzetiyorum. Çünkü hiçbir yapı bu kadar sinsi bir şekilde hiç ipucu vermeden buralara kadar gelebilmesi mümkün değil. Allah bizi bu beladan kurtardı. Tekrarının olmamasını dilerim.
Hocam eklemek istediniz.
Hocam çok güzel özetledi. Hakikaten şimdi hocam konuşurken de o geceyi biz dakika dakika, yani 15 Temmuz'un gecesinden 16 Temmuz'un gece işte sabahın ilk saatlerine, yani yarıma saat 1'e 2'ye ulaşıncaya kadar ki süreç içerisinde çok net şekilde tekrar tekrar hatırladım.
Evet. Evet.
Ama bütün konuşmalarımızda lanet vardı.
Evet.
Böyle bir Atatürk'ün güzel bir sözünün arkasına sığınan sahtekarların yurtta sulh, cihanda sulh, bu büyük sözcüğün arkasına sığınan nasıl bazı şeylerin suistimal edilebileceğini açık gösteren tabloyu orada çok daha net gördük.
Yurtta sulh.
Gerçekten de hocam da vurguladı, uzun yıllardır sinsi bir şekilde yapılanmış devlet içerisinde. Ama belki ilave edeceğim bir şey hocam var. Biz tabii üniversite olarak hiçbir zaman liyakattan ayrılmadık. Ve kurumsallaşmayı esas aldık çalışmalarımızda. Akademik yapılanmada, kadro yapılanmasında. Dolayısıyla da bir anlamda Ve bizim de tabii ki özel tedbirlerimizde bu tür bir yapılanmanın üniversite içerisinde çok yer almasına izin vermedik. Bu süreç içerisinde. Dolayısıyla aslında yapının farkındaydık üniversite olarak, kişisel olarak da.
Evet.
Ancak böyle bir sonuca ulaşabileceği konusunda tahminde bulunmak
Evet, bu düzeye gelmesi, evet elbette ki bu bilinen bir şeydi.
gerçekten.
Daha önce teşebbüsler vardı.
Evet.
Yani bu tür teşebbüsler ama yani gerçekten savaş uçaklarıyla meclisi bombalayacak düzeye geldiklerini ben hayal bile edemedim. Gerçek bu.
Peki hocam, bundan sonrası için siz aslında biraz bahsettiniz az önce, özellikle liyakat kavramını da getirerek bu tarz yapılanmaların toplumsal yaşamda yer bulmaması, zemin bulmaması için kendine neler yapılabilir? Kurumlar ne gibi önlemler alabilir?
Hocam onu gayet iyi ifade etti. O konuşmanın içinde gizli. Liyakata önem verilirse bu yapılanmaların önüne geçilir. İşte biliyorsunuz ÖSYM'deki sınavlar, her şey ortaya çıktı. Burada konuşmakta sakınca yok. ÖSYM'deki sınavlar, soru çalınması ne demek? Liyakatsız kişilerin devlet kademelerine girebilmesini, nüfuz edebilmesini sağlıyor. Yani demek ki bunlar da ciddi olacağız, bunları önleyeceğiz, liyakata önem vereceğiz. Kimseye hak etmediği bir mevki, makamı, görevi tevdi etmeyeceğiz. Ve o zaman gerçekten bu tür yapılanmalar, bu tür yapılanmalar her zaman olacak. Ama bu yapılanmaların devlete nüfuz etmelerini önlemek gerekiyor. Bunun da şeyi liyakat esaslı görevlendirmeler diye düşünüyorum.
Peki hocam, Sayın Rektörüm, Ankara Üniversitesi Rektörü olarak bir mektup yazdınız. Yurt dışındaki 500 üniversiteye FETÖ'nün hain yapılanmasını anlatan, Türkiye'de FETÖ'yle gerçekleştirilen mücadeleden bahseden bir mektup. İçeriğinde neler vardı ve nasıl ortaya çıktı bu mektup fikri? Biraz hatırlatır mısınız?
İsterseniz şöyle yapayım ben. O süreçte biz ne yaptık?
Evet.
Üniversiteler olarak ne yaptık? Gerçekten topyekün, biraz önce söyledim, birlik beraberlik kavramı içerisinde bireysel ya da toplumsal ya da kurumsal topyekün bir mücadele içerisinde girildi ve derhal refleks alındı. YÖK bu konuda politikalarını ortaya koydu. Üniversiteler onunla uyumlu politikalarını ortaya koydu ve bütün üniversitelerde, üniversite cephesine baktığım zaman kendi boyutları içerisinde süreci sürdürdü. Elbette biz ne yaptık Ankara Üniversitesi olarak? Bir, elbette Abdülkadir Hoca şimdi çok güzel vurguladı. Hukuk içerisinde kalmak, kanunların verdiği yetkiler içerisinde elbette ki herkes dönüp kendine baktı. Ankara Üniversitesi kendine baktı. O kanunlara aykırı bir durumu olanlar kim varsa. Oradaki temel ilkemiz şuydu bizim. Bir, Vatan sevgisi. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde yaşayan herkes bu vatanı, bu cumhuriyeti sevmek durumunda. Yani bunun aksi düşünemez. Bu bayrağı sevmek durumunda. Demokrasiyi kabullenmek, inanmak durumunda. Millet iradesini kabullenmek, buna inanmak, samimi şekilde inanmak durumunda. Dolayısıyla bu noktadan hareketle değerlendirmeler yapıldı. Hukukun verdiği yetkiler içerisinde elbette ki gerekli işlemler yapıldı üniversitemizde. Bu işlemler yapılırken gerçekten adil bir şekilde karar verilmeye çalışıldı o süreç içerisinde. Ama bunun dışında tabii yetmiyor. Sadece sizin ki biz bu konuda kurumsal olarak da çok da böyle bulaşık bir kurum değildik bu FETÖ yapısına. Ama bunun dışında yetmiyor. Tek başınıza değilsiniz. Ülke içinde ya da ülke dışında politikalar gütmeniz gerekiyor. Çünkü algıyı yönetmeniz gerekiyor. Çünkü öyle bir yapı ki karşınızdaki sizi her yönüyle kötülüyor. Her yönüyle yurt dışında Batı ülkeleriyle, emperyalist ülkelerle beraber aslında Türkiye'ye topyekun bir cephe açılmıştı. O cephenin içerisinde size işte demokrasinizde yok ettiğimiz, darbeyi yapan onlar ama yok eden neyse Türkiye Cumhuriyeti kendi kendine yok ediyor gibi bir algı yaratıyorlardı. O bağlamda da şunu gördük, yurt dışında algının çok farklı olduğunu, bunu anlatabilmemiz gerekiyordu. O nedenle de maillerle, yazdığımız mektuplarla, bireysel diyaloglarla bu yola girdik. Yazdığımız mektupta işin gerçek tarafını anlattık. Yani bunun nasıl bir örgüt olduğunu, nasıl bugüne kadar gelebildiğini, geldiğini, amacının ne olduğunu, bunun demokrasi düşmanı olduğunu, çağdaşlık düşmanı olduğunu, dolayısıyla her devlet gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde kendini koruma refleksini ortaya koyduğunu, topyekun olarak da biz akademisyen olarak bunun arkasında durduğumuzu açık açık ifade ettik. Bu mektup ya da toplantılardaki yurt dışındaki konuşmalarımız, tavırlarımız başlangıçta belki çok olumlu karşılanmadı, tereddütle karşılandı ama ilerleyen süreçte haklılığımız gözüktü, görüldü. Dolayısıyla da yavaş yavaş da bu hain örgütün, hain terör örgütlerinin gerçek yüzleri de ortaya çıkmaya başladı, anlaşıldı. O yüzden 500'den fazla üniversiteye biz mektup yazdık.
Biz derken biz bir takım halinde kim yurt dışıyla bir bağlantısı varsa herkes o şeyini, o bağlantısını kullandı.
Evet. Hocam her sene Ankara Üniversitesi olarak Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü farklı etkinliklerle anıyoruz. Kuşkusuz çok farklı organizasyonlar, anma törenleri, etkinlikler yapıldı bugüne dek ve bu sene de 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinliklerini düzenliyoruz. Tabii malum pandemiden dolayı daha çok online ağırlıklı webinarlarımız var, anma törenlerimiz var. Abdülkadir Hocam, bu seneki etkinliklerden biraz bahsedelim mi izleyicilerimize ve katılımcılarımıza?
Elbette şimdi daha önce yüz yüze etkinlikler yapıyorduk. Biliyorsunuz bu salgın nedeniyle bunu daha çok webinarlar aracılığıyla yapıyoruz. Ama bu arada fotoğraf sergimiz bizim 100. yıl fuayesinde fotoğraf sergimiz var. Her zaman gibi 6-17 Temmuz arasında. Onun dışında yine 16 Temmuz'da Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma programı Hukuk Fakültesi'nde yapılacak. Yine Yasin Naci Ağaroğlu, demokrasi şehidimiz, öğrencimiz Yasin Naci Ağaroğlu'nu da anacağız. 16 Temmuz'da bu da yüz yüze bir program. Ama bunun dışında 13 Temmuz'da Senatomuzda bir anma programı olacak. Senato öncesinde. <clears throat> Bu arada bir webinar var. O 15 Temmuz ve Dünya diye 14 Temmuz'da Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Taşansu Türker'in konuşmacı olduğu. Yine en uzun gece 4 yıl sonra 15 Temmuz'u anmak diye bir programımız var. 14 Temmuz'da Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürümüz, aynı zamanda Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi öğretim üyesi Kenan Bilici'nin konuşmacı olduğu. 14 Temmuz'u da yine bir webinar var. 15 Temmuz'un zihniyet analizi ve eleştirisi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerimizden Profesör Doktor Sönmez Kutlu'nun konuşmacı olduğu. 16 Temmuz'da 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde bir şehit veteriner hekimi anıyoruz adı altında. Yine Veteriner Fakültesi öğretim üyelerimizden Profesör Doktor Seher Küçükersan'ın konuşmacı olduğu. 16 Temmuz'da yine Ziraat Fakültesi öğretim üyelerimizden Profesör Doktor Zahide Kocabaş'ın konuşmacı olduğu 15 Temmuz ve Ziraat Fakültesi diye bir konuşma, webinar programı var. 16 Temmuz'da Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü anma programı diye Hukuk Fakültesi'nde Sayın Hocam'ın da katılacağı, bizlerin de katılacağı, Yasin Naci Ağaroğlu'nda anacağımız program, daha önce de bahsettim. Onun dışında yine Hukuk Fakültemizin 17 Temmuz'da bir webinarı var. Burada Hukuk Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Muharrem Özen ve Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Üşgüzar'ın konuşmacı olduğu Darbeler, Demokrasi ve Hukuk Devleti konulu bir webinar var.
Ve bütün bu webinarlar ANKUZEF'in, Ankara Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi'nin YouTube kanalından izlenebilir canlı olarak ve sonrasında videolarına da ulaşabilirler ve bütün bu programla ilgili ayrıntılı bilgi için de Ankara Üniversitesi sosyal medya hesaplarını takip etmelerini tüm katılımcılarımıza hatırlatıyoruz.
Teşekkür ederim.
Bir de bu sene farklı bir proje gerçekleştirildi üniversitemiz tarafından. Kurumsal hafızamız açısından çok önemli bir internet sitesi milliirade.ankara.edu.tr. Evet, şehit ve gazilerimiz farklı bölümlerden oluşan bir internet sitemiz var. Şehitlerimiz ve gazilerimiz. Bunun dışında Milli İrade Fotoğraf Sergisi Ankara Üniversitesi Rektörlüğümüzde 100. Yıl fuayesinde görülebilir ve bu sergimiz de 17 Temmuz'a kadar açık kalacak ama serginin fotoğraflarını yine web sitemiz aracılığıyla yine görebilirsiniz. Sanal olarak sergiyi gezebilirsiniz ve etkinlik programımıza yine bu web sitesi aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Geçmişten bugüne son 4 yılda, geride bıraktığımız 4 yılda 15 Temmuz kapsamındaki anma etkinliklerimiz neler? Bu etkinliklerle ilgili detaylar da yine web sitemizde mevcut. Bir de bir gül bırak. Aslında bu siteyi, internet sitemizi Milli İrade Ankara.edu.tr'yi ziyaret ederek siz de milli irade ve birlik için tüm şehitlerimiz, vatanseverlerimiz için, anmak istediklerimiz için bir gül bırakabilirsiniz. Tek yapmanız gereken buradaki gül ikonuna tıklamak. Tekrar çok teşekkür ediyoruz tüm emeği geçenlere. Evet, Profesör Doktor Sayın Erkan İbiş Sayın Rektörümüz ve Sayın Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Abdülkadir Gürer hocalarımızı ağırladık özel yayınımızda. Ülkemizin milli
15 Temmuz, 16 Temmuz süreci içerisinde hayatını kaybeden, şehit olan tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyorum. Elbette bizim çok değerli Hukuk Fakültesi'nin çiçeği burnundaki daha günlük mezunu Yasin Naci Ağıroğlu'nu ki hukuk fakültesinde bir amfiye ismini verdik. Abdülkadir Hoca'nın sunduğu program akışı içerisinde. Onu da rahmet ve minnetle anıyorum. Elbette ki gazilerimiz oldu. Ama ben demokrasiye inanan, demokrasiye sahip çıkan, Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkan, milli iradeye sahip çıkan herkese teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ülke ancak öyle var olabiliyor. Ülke ancak öyle ayakta kalabiliyor. İşe bir de olumlu yandan bakmak gerekiyor. Bazı şeyler hani bir musibet bir nasihattan iyidir sözü vardır. Bazı kodlarımızı, bazı değerlerimizi bize hatırlattı. Bu darbe girişiminden sonra bence toplumda biraz önce bahsettiğimiz o vatan, devlet, millet, bayrak sevgisi, inancı, kararlılığı en yüksek seviyeye çıktı. O birlik, beraberlik ruhu en yükseğe çıktı. Farklılıkları zenginliğimiz, çeşitlilikleri gücümüz gören anlayış çok daha öne çıktı toplumda. Ayrışmaları daha azaldı. Toplumun yaygın o baktığınız zaman bir anlayış hakim oldu. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bu vatan yoksa bizim de yok. Konu vatansa gerisi teferruattır sözcüğü doğrultusunda. Bu bağışıklık sistemimiz bir tıp hekimi sözüyle güçlendi bence. Böyle de faydası oldu. Ama bundan sonraki süreçte hepimizin, herkesin, her kurumun elbette ki de Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milletiyle özdeşleşmiş Cumhuriyet'in ilk üniversitesi Ankara Üniversitesi'nde sorumluluklarını daha güçlü olarak yerine getirmesi gerekiyor. Hepimizin yerine getirmesi gerekiyor. Bundan hiçbir tereddüdüm yok. Gerçekten bu süreç içerisinde gayet uyumlu bir şekilde üniversite, Ankara Üniversitesi YÖK uyumuyla, Cumhurbaşkanlığı, devletle, toplumla, milletle topyekün uyum içerisinde hafızamızı güçlendirdik, bağışıklığımızı yukarı çektik ve o milli birlik, beraberlik ruhunu yükseğe taşıdık. Ben de bunu bir yarar olarak görüyorum. En azından böyle örgütlerin bir daha var olup olmaması için de neler yapılması gerektiği de toplum bir şekilde hafızasına kaydetti. Bu bağlamda önemli görüyorum. Tekrar şehitlerimize şükran ve minnetlerimi gönderiyorum. Allah rahmet eylesin onlara. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım. Programımızın, özel yayınımızın sonuna geldik. Değerli katılımcılarımız, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri çerçevesinde Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Erkan İbiş ve Ankara Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Abdülkadir Gürer hocalarımızı ağırladık. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.